Merhabalar, hoş geldiniz. Yepyeni videoyla karşınızdayım. Bugün kadroları inceleyeceğiz arkadaşlar. elli K'lık, yüz K'lık, yüz elli K'lık ve iki yüz K'lık kadrolar kurdum. Onlara bakacağız hep beraber. Biraz da temelden anlatacağım aslında. Hani pozisyon değişimleri vesaire onu da anlatmaya çalışacağım. Şimdiden iyi seyirler diyorum. İyi eğlenceler. Evet, ilk olarak elli K'lık kadroyla karşınızdayım. Bu kadroda tabii ki zayıf halkalar var. Onlar Zouma ve Sidibe. altmış dört hızlı Zouma ve yetmiş yedi hızlı Sidibe zayıf halkalar. Paranız oldukça bu iki oyuncuyu değiştirebilirsiniz. Ama geri kalan kısmı hani bu bütçeye göre bence iyi. Ki Ben Yedder'i hep söylüyoruz. Bu senenin en iyi kartlarından bir tanesi. Ters ayağı beş gördüğünüz gibi iki ayağıyla da çok iyi şutlar çıkarabiliyor. Yeni başlayanlar için temelde bir şey söyleyeyim. Aradaki kırmızı çizgilerin bir önemi yok. Çünkü oyuncularınızın şöyle sağa, sağa doğru çevirdiğinizde kimyalarını görmeniz yeterli. dokuz, dokuz çoğu. Bunlar teknik direktör geldiğinde ya da on maç yaptığında on kimyaya ulaşacaklar. Zaten yeşil alanlarda direkt on kimya olabiliyor. Örneğin Mendy bende on maç yapmış. beş yüz yirmi beş maçı var. iki golü var. Kimyası gördüğünüz gibi on. Ee, onun dışında paketten Zouma çıkmıştı. Şuradaki yeşil işarete bakabilirsiniz. Hemen altta T D yazan yerde Loyalty, yani on maç yaptıktan sonra o işaret yeşile dönüyor. Bu şekilde kimyası oluşuyor oyuncunun. Moura iki kimya, onu da göstereyim. Şu anda bu kart O F. Bu kartı biz M O'ya çevirebiliyoruz. O F M O O alacağız. Şöyle ki onu da göstereyim. Pozisyon düzenleyici seçiyoruz malzemeler kısmından. O F M O bunu satın alıyoruz. Sonrasında M O O M O'yu alıyoruz ve Lucas Moura on kimya oluyor arkadaşlar. Bu şekilde oyuncunuzu on kimya yapabilirsiniz. Bir pozisyon değişikliği lazım bu kadro için. elli K'ya kurulabilecek iyi bir kadro olduğunu düşünüyorum. Bu arada sizler de kendi kadronuzu ya da elli K'ya kurduğunuz iyi kadroları benimle paylaşabilirsiniz. Ben de fikir sahibi olurum. Ben daha iyi kadro tabii ki kurabilirsiniz. Evet, bu da ikinci elli K'lık kadromuz. Bu bence daha iyi oldu. Bu çok sevdiğim yakın arkadaşım İbrahim'in kadrosu. Benim için kurmuştu. Ev turnuvasından hatırlayacaksınız kendisini. Burada tabii ki çok fazla beş yıldızlı oyuncumuz var. Rashford beş yıldız skill'e sahip. Saint Maximin beş yıldıza sahip. Vinicius Junior beş yıldıza sahip. Bu kadroda da iyi oyuncular var. Sağ bekimiz bence Sidibe'den çok daha iyi. Stoperimiz Langle çok güvenilir bir oyuncu. Bu kadroyu da kurabilirsiniz arkadaşlar. Bu kadroda elli K civarında, elli altı K, elli dört K olabilir ama elli K'ya çok yakın olduğunu söyleyeyim. altmış K değil. Bu da yüz K'lık bir kadro. Ee, hız odaklı yine. Malen if kartını kullandık. doksan dört hıza sahip ki paranız varsa Future Star kartı da gayet iyi Malen'in. Werner zaten biliyorsunuz doksan iki hıza sahip, seksen üçlük kartını kullandık. Sağ kanadımız ve sol kanadımız hızlı oyuncular. Promes'in if kartını kullandım. Eğer paranız yetmezse Golden'da alabilirsiniz eğer bu kadroyu beğendiyseniz. Aynı şekilde De Jong Goretzka ikilisi de iyi. Goretzka biraz hantal ama yine yüz K'lık bir bütçeye göre bence iyi bir orta saha. Mbabu'ya çok güveniyorum. doksan bir hıza sahip iyi bir oyuncu ve stoperlerimiz bir önceki kadroya göre çok daha iyi tabii ki. Langley'nin yanına Hernandez'i ekledik. Bu kadroda Her türlü taktiği oynayabilir. dört bir iki bir iki oynamak istiyorsanız bir Sancho'yu denersiniz kanatta, bir de Promes denersiniz. Hangisini beğenirseniz kullanabilirsiniz sağ iç pozisyonda. Bu kadroda yüz K'nın biraz üstünde olabilir. yüz beş K, yüz dört K'ya gelebilir. O durumda eğer paranız yetmezse Promes'in gold kartını alabilirsiniz arkadaşlar. Onu da önerebilirim. Bu şekilde bir kadromuz vardı. De Jong benim çok güvendiğim oyunculardan bir tanesi. Her zaman söylüyorum zaten. Yine bu bütçelere iş yapabilecek bir kadro kurmaya çalıştım. Dediğim gibi sizler de yüz K'lık kadronuzu paylaşabilirsiniz. Evet, sırada yüz elli K'lık kadro olacak. Evet, yüz elli K'lık kadroyu da abim hazırladı. Ben aslında bu videoyu çekerken kendi başıma hazırlamak istemedim hiçbir kadroyu. Çünkü sadece benim oyun doğrularım olsun istemiyorum. Sizlerin de ya da başka insanların da fikirleri önemli. Ortak bir şeyler bulduğumuz zaman çok daha fazla insana hitap ettiğini düşünüyorum kadroların. Bu da abimin yardımlarıyla oluşturduğumuz bir kadro. Ee, burada pozisyon değişikliklerine ihtiyacınız var. Bu iki oyuncunun pozisyonu değiştirmeniz lazım. Yani o yüzden yetmiş yedi kimya gözüküyor. Normalde yüz kimya oluyor bu kadro gayet rahat bir şekilde. Onu söyleyebilirim. Ee, sonrasında da özel taktikler şu an giremiyoruz ama oradan maç içerisindeki haline değiştirebilirsiniz arkadaşlar bu kadroları. Burada defans hattımız Semedo'yu ekledik ki zaten Semedo çok çok iyi bir bek. Aynı zamanda Militao'yu ekledik. Şu anda kimya için bu oyuncuyu koymak durumundaydık. Bu kadroda bence güzel oldu. Etkili bir kadro olduğunu söyleyebilirim. Hatta şöyle yapıp Hernandez'i deneyebilirsiniz. Hernandez de oluyor bu şekilde. Tamamen sizin tercihinize bağlı. Ben şu anda Militao koydum. Kanat oyuncularımız var. Insigne, Mertens gibi, işte Lucas gibi üç tane kanat oyuncumuz var. Aynı zamanda Mertens iyi bir bitirici. Şöyle bir bakalım özelliklerine. Bitiricilik seksen altı ama eksi sekiz gözüküyor. Bir Hunter falan bastığınızda çok daha iyi oluyor bitiriciliği. Onu da söyleyebilirim. Bu kadroda yüz elli K'ya yapılıyor. Pozisyon değişiklikleri biraz artabilir ama oyuncuları direkt marketten pozisyon değiştirilmiş halde alabilirsiniz. İşte M D O Mertens bakarsanız biraz daha alma şansınız olur. Evet, son olarak iki yüz K'lık kadroya geldik arkadaşlar. Bunu ben kurdum ve farklı bir kadro oldu. Değişik bir kadro. İki tane farklı oyuncumuz var. Hinestroza diye ta Kolombiyalardan bulduğum, getirdiğim doksan dokuz hızı sahip bir oyuncumuz var. Zıplaması doksan dokuz, bitiriciliği yetmiş iki ama şut gücü doksan dokuz, uzaktan şutu doksan dokuz. Çok değişik bir kart. Tavsiye edebilirim, deneyin yani. Bir şey kaybetmezsiniz. iki yüz K'ya iyi bir kadro olduğunu söyleyebilirim bu kadronun. Evet, bir de Borja var. Borja da seksen sekiz hızı sahip, doksan şutu var. seksen altı sprint, doksan bir bitiricilik, uzaktan şutu seksen iki ama şut gücü doksan beş. Farklı bir kart. Fiziksel olarak da çok güçlü olduğunu söyleyebiliriz. Geri kalan kısmı zaten biliyorsunuz. Werner'in seksen altını kullandık bu kez. Ee, Goretzka, Havertz'i defans önünde kullanabilirsiniz. dört dört iki, dört iki üç bir hepsini oynar yine bu takım. Bellarabi çok hızlı bir oyuncu. yetmiş üç fiziğine rağmen doksan üç hızı var. Şutları pek iyi değil ama elimizdeki bütçeye göre bence iyi bir kanat oyuncusu. Defansımız çok daha sağlam. Semedo geldi. Langle ve Hernandez oynuyor zaten. Roussillon'u da yine ekledik. Ee, bu kadrodaki en zayıf halka Roussillon gibi gözüküyor, onu söyleyebilirim. Tabii ki şu iki oyuncunun ne çıkacağını bilmiyoruz. Onları denemeniz lazım. Sizlerin de iki yüz K'lık kadronu bekliyorum arkadaşlar. Ben de böyle bir kadro kurdum. Değiştirmeye çalıştım. Biraz farklı bir kadro oldu. Evet, beş tane kadro kurduk ve umarım beğenmişsinizdir. Farklı kadrolar kurmaya çalıştım bu kez. Ezbere kaçmamaya çalıştım.
Sizlerin de bütçelerinize göre kadrolar kurmaya devam edeceğim. O yüzden bütçelerinizi videonun altına yorum olarak belirtirseniz ortalamalara göre yeni bütçeler belirleriz ve kadroları kurmaya devam ederiz. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basabilirsiniz. Abone değilseniz de abone olabilirsiniz arkadaşlar. Çok teşekkürler izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.